Video çekmiyorsun.
Merhaba arkadaşlar. Bugün bugün arkadaşlar size yeni bir özellikten bahsedeceğim.
Sohbet ediyorum.
Bugün arkadaşlar Minecraft'ta güncelleme geldi.
Ve
Gördüğünüz gibi ben tamamen eh, güncelledim arkadaşlar Minecraft'ı. Bugün yanımda Deha var. Şimdi arkadaşlar ben güncelleme
Demir, Demir, Demir.
efendim.
Pancake'in için, ayaklarının içinde zombi ve creeper var he. Nasıl girdi oraya ya? Yok artık.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar size göstereyim böyle. Beta arkadaşlar sürümü.
Demek buradasın ha?
Şimdi ben arkadaşlar bu dünyama giriyorum. Ben bunda arkadaşlar tablet yaptım.
Çık dışarı.
Gördüğün gibi böyle tablet oynayabiliyoruz. Şöyle kumanda yaptım böyle. Bir tane de tablet yaptım. Gördüğün gibi durun kasıyor oyunu. Gördüğün gibi şu an televizyon seyredebiliyorum.
Ee, ben şimdi, şimdi kapının içinde koyacaktım ama bana oldu.
Şimdi arkadaşlar göstereyim size birazcık. Şimdi arkadaşlar ben mesela yaratıcı moduna geçiyorum. Şimdi size tüm şeyleri göstereceğim. Bakın böyle şeyler var. Gördüğünüz gibi şöyle şeyler var. İşte zırh. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kazmalar var. Gördüğünüz gibi kürek, çapa,
Nasıl öldü?
balta. Sonra arkadaşlar buraya geldiğimizde böyle şeyler var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle bir tane hedef diye bir şey var. Şimdi arkadaşlar bakın bura çok önemli. Gördüğünüz gibi buralar var ve yumurtalarda size şimdi göstereceğim. Goblin, Spider, böyle bir şey. Hoglin, durun bu vardı. Zombi köyde falan falan filan. Piglin. Böyle şeyler geldi arkadaşlar oyuna. E, şimdi arkadaşlar size gösterdim. Ay, buradan geldiğimde böyle kapılar mapılar. Buradan da istediğiniz şeyi görebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar son olarak göstermediğim şey arkadaşlar şey zinciri geldi arkadaşlar oyuna. Ne zamandır gelmiyor, göstereyim. Gerçek bir zincir arkadaşlar gördüğünüz gibi.
E, üç tane video çektim şu anda.
Dahi deha adlı videonun adı.
Evet arkadaşlar, zaten açıklama kısmında e, Dahi Deha kanalını bu- bulabilirsiniz. Açıklamalarda bu, bulunacak arkadaşlar.
Benim benimki oldu.
Açıklamalarda bulunacak, siz de o YouTube'a yazıp girebilirsiniz oradan kanalına arkadaşlar, D H'yı izleyip. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bye.